Dinlemedin değil mi? Ama 96 gün beni zindana atmayı iyi bildin Sayın Şentop. Neden kaçıyorsun? Neden sözleri dinlemiyorsun? Güya meclis başkanısın değil mi? Boş yere benim vekilliğimi düşürdün, beni zindana attın. AYM oy birliğiyle bu kararı verdi. Ayıptır, utanın ya. Ayıptır. Bir de benim sözümü kesiyorsun. Nasıl kesiyorsun sözümü? Tabii komisyon konuş. Sen beni haksız yere, haksız yere vekilliğimi düşüren Anayasa Mahkemesi'nin kararını çiğneyen bir insansın. Sen nasıl başkansın yahu? Sen nasıl başkansın? Anayasa Mahkemesi oy birliğiyle karar aldı, oy birliğiyle. Ayıptır. Utanın bari, yüzünüz kızarsın.
Ömer, tamam dur, ara verdi ya. Ya bir durun ya.
Niye beni konuşturmuyor başkan?
Ya bir ara verdi.
Ya ne demek ya? Ne demek varmıyor? Bütün bir oyunla beni zindana attınız. Görmediniz mi? Tüm kamuoyu bunu gördü. Tabii ki hesabını soracağım.
Ömer, bir ara verdi.
Millet adına hesabını soracağım.
Ara verdi. Aradan sonra devam et.
Aradan sonra da konuşacağım.
Tamam, aradan sonra müsaade.
Hiç kimse beni burada konuşturmamazlık yapamaz. Konuşacağım sonuna kadar. Bağırırım tabii. Sen oradan karışma lütfen.
Ya Ömer Bey, ya Ömer bir otur, bir dur, bir dur. Aradan sonra devam. Şu anda kayda geçmiyor, bir şey olmuyor. Aradan sonra devam et.
Evet, Devlet Bahçeli'nin emriyle. Devlet Bahçeli'nin emriyle. 4 gün boyunca ben anayasal hakkımı kullandım. Bu milletin bağrına sığındım ben.
Ya Ömer abi.
Devlet Bahçeli emretti, talimatı uyguladı.
Ya bir dakika.
Yazıklar olsun ya.
Beni bir
Böyle meclis başkanı mı olur?
beni dinle.
Demokrasi, milli iradeyi hani koruyacaktınız? Yazıklar olsun.
Ya bir beni dinle.
Haklı olduğumu herkes de biliyor burada.
Ömer Bey.
Herkes de, tüm kamuoyu da biliyor.
Ya bir dur, dur. Dur, sakin ol. Tamam bir dakika. Ömer Bey. Beni
Daha bana bir de hakaret edip ayağa kalkıyor ya.
bir dakika durun ya. Ya bir durun. Ya beni dinle bir dur. Bir dur abi.
Ömer Hocam, Ömer Hocam, yeterince utandı bence.
Ara verdik ya.
Yeterince utandı. Ben de bağırdım, ben de bağırdım.
Bir dur be, dur. Bir dur, ara verdi. Aradan sonra şey yapacağız. Dur.
Biraz da kolonya al. Önce bir su için.